Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Güleryüz Kobra e, oynayacağız. Haberiniz olsun. Video geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. E, ben şuna bir ayar yapayım. Haberiniz olsun. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. E,
İnecek var, inecek var, inecek var, inecek var.
çok saçma. Haberiniz olsun. E, isterseniz başlayalım. Güleryüz Kobracılar hep kapı açık gider. Öyle diyeyim. Bizim ülkede hep öyle. Evet. Selamünaleyküm. Ben İhtis Güleryüz Kobra.
Olá, motora, beleza?
Hadi hadi konuşma konuşma. <clears throat> Evet, bir diğer videoda polis olduğunu söylemiştim. Açıklamada demiştim arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, Proton Bus'ta Güleryüz Kobra süreceğim. E, Üsküdar Kadıköy diye. Öyle yani. Dediğimi ben yaparım kanka. Biraz da siz gelin. Abi sen de gel. Yeter artık. Başka otobüse binsinler. Araç kaldırmıyor. Döner mi lan? Bir saniye. <laughs> Kaldık. Yavaş lan. Spor araba. Neyse sürüyoruz arkadaşlar. Ben susayım artık. Siz keyfini çıkartın.
Cuidado.
Lan çıkmıyor. Araba çıkmıyor. Araba çıkmıyor. Kanka yanıma araba çıkmıyor. Azıcık daha şöyle. Heh, tamam ya o.
Evet, şu an devam ediyoruz. Gelsinler. Hadi be, adamlar bekliyor kanka. Hadi gidiyoruz. Oo abi sen son anda gene. Arkada karın kaldıysa öbür otobüste gelsin. Bak arkada.
İnecek var.
Kanka indiririz. Yani abla sen söylemene gerek yok yani. Biz her zaman indiririz yani.
Bom final aí!
Hadi hadi git git. Gel abi gel. Çabuk gel. Selamünaleyküm abi. Abla selamünaleyküm. Siz eşiniz var. Abi selamünaleyküm. Dandikler gelmiyor. Aracımı havalandırdım. <laughs> Ay sevmediler galiba. Sevmiyorlarsa sevmesinler. Bir sürü otobüs var bu memlekette. Bunlar da bilmeyecek. O zaman biz gidelim kanka ya. Niye bekliyoruz ki?
İnecek var.
Tamam abla indiririz. İnecek varmış. Neyse ben susmayı unuttum. Susayım.
İnecek var.
Ya ablacım.
İnecek var.
İnecekler.
Evet, devam ediyoruz.
İnecekler.
İniyorsan in kardeşim. He. Tamam. Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın, babam şey yaptı. Yani özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Normalde babamlar sesli hadi ses şey ses ver dediğinde kaydı kapatıyorum. Rahatsız olmuyorum diye. Ee, kapatmayı unuttum. Kapatamadım da. Hemen şey yaptım. Yani özür dilerim. Neyse devam edelim. Ablacığım gel. Bekleme. Hadi seni de alayım. Gidin. Hoppa. Siz kalın lan. Evet gidiyoruz. Son durağa.
İnecekler.
Tamam abla, biz indiririz. O kimse. Hadi bir tane güleryüz kobra var lan. Ama bomboş. Neden bomboş bilmiyorum.
Şimdi şuradan dönelim. Dönmeyelim dur. Ayağım ya. Gel geri. Bak buraya ne yazmışlar? Bakın. Arkadaşlar. Bak Holosim ne yazmış buraya? İ Y T T durağı yazmış. Bakın buraya da ne yazmış? Bakın İ Y T T durağı yazmış. Neyse indirelim bunları. İnin lan. Oh çok uzun oldu be. Neyse arkadaşlar bundan inene kadar o çok geçer. Ee, biz videoyu kapatalım artık. Ee, like, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda karar verin. Ee, şu anlık bir şey bilmiyorum. Ben ne yapayım bilmiyorum. Herhalde B M C'ye bir şeyler çekerim yani. Ee, başka oyunlarda istiyorsanız onları da oynayabiliriz arkadaşlar. Ee, yine de diyorum like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.